Arkadaşlar masadayız. Güzel şeyler konuşmak istiyorum ama üzerimizde bir nazar mı var nedir? Yani herkes bir değişti böyle. Gülden ve Ramazan'ın gitmesi bence çiftlerime pek yaramadı. Özellikle Volkan etkilendi, Şiva da ondan etkilendi. Böyle enteresan bir durum. Olayı tam çözdük mü? Hayır ama şu an yarışmadayız ve tadıma geçmek zorundayız. Bu arada Rabia Hanım da günün gelinini seçecek ve altını vereceğiz. Çıplak böreğimiz <laughs> var. Tövbe yarabbim, bunu nereden buldular bilmiyorum ama soğan köftesi var, milföyden cevizli rulo var. Tatlıyı bırakalım. Diğer iki lezzeti tadabilirsiniz. Afiyet olsun. Arkadaşlar tamam mıyız? Tattı mı herkes?
Evet.
Peki. Bir börek ve bir de soğan köftesi yedik. Kiminle başlayalım? Seninle başlayalım mı hayatım?
Zahide Hanım ben e, bu neydi ismini unuttum.
Soğan köftesi.
Soğan köftesini anlayamadım. Bu e, bir de midem bulandı. Böyle bir tatlı geldi, bir de e, tuzlu geldi. Soğanlı tatlı bir şey geldi. Ben anlamadım. Bu şekerli bir şey mi, tuzlu bir şey mi anlayamadım. Çünkü bu e, hamuru şekerli ama içinde soğan var. Ben bu yemeği hiç anlayamadım.
Bu bir Rus yemeği mi?
Ayrıca...
Hani öyle farklı bir şey mi yaptın yoksa?
Hayır.
Sen ee, tadına baktın mı kendin?
bu bir, Bu bir poğaça ne şey anlayamadım.
Tadına baksana, sen bakmamışsın. Tadına bir bak.
Tat bakayım.
Anlarsın.
Tuzlu poğaça bu.
Ya sen tadına bak.
Karbonat fazla şekerlenmiş. Ne demek istediğimizi şu an anlıyorsun.
Şimdi bu tatlı mı tuzlu mu? Normalde tuzlu olmasını bekliyoruz.
Tatlı bu. Tamamen tatlı.
Soğanlı kurabiye.
Bu bir şey söyle, e, kusura bakmayın bölüyorum ama Alisa'yı.
Söyle söyle hayat.
Bu İran usulü falan mı Şiva?
Yok ama Fransa olabilir.
Bu bildiğin e, tuzlu değil tatlı bu.
Tuz yerine şeker atmış olabilir.
Ben de anlamadı ya. Şimdi anladım.
Nasıl anlamadın Şiva? Dalga mı geçiyorsun? Bu bildiğin tatlı ya. Tatlı bu, tuzlu değil ki.
Benim tarifte şeker yoktu ki, tuz koydum.
E tamam, şek, demek ki tuz yerine şeker koymuşsun.
Ama bu şeker tadı var bunda Şiva. Bu arada Arkadaşlar midenizi bulandıracak kadar da değil, yapmayın.
Gerçekten bulandı.
Enteresan bir tadı var ama içinde bunun bolca şeker var ama tuz da var.
Volkan.
Yani garip bir şey olmuş.
ama çok da bir koku var, yoğun da bir koku var.
O soğan şekerle birleşmiş bir, bir değişik olmuş zaten. zaten altı da yanmış.
Ama bunun içine soğan koydu. Soğan olunca doğal olarak biz tuzlu olmasını bekliyoruz.
Evet.
Volki sen mi bir şey koydun?
Al işte yine bana döndü olay ya.
E, tamam söyle, sana döndü değil, kız soruyor ya ne yapsın? kız bunu tuzlu yaptı.
Hayatım ben ne koyayım buna?
Ben Tuz koydum buraya. Kaç kere, pardon, çok kaç kere tuz koydum buraya.
Hayatım ben ne koyayım şeker, niye koyayım tuzlu şeyin yemeğin içine yani?
Benden sonra bir Merve sen mi girdin mutfağa?
Tövbe estağfurullah, ben niye gireyim?
Kim girdi?
Şimdi
Ben girmedim.
Bizim ne işimiz var senin mutfağına gireceğiz.
başkaları ya, kendi yaptığın mutfağa başkalarına suç atma Allah aşkına ya.
Zeynep arka geldi, Ülkü girdi, Alisa ya da Merve.
Hayatım biz hepimiz buradaydık. Arkadaşlar gerçekten hani ben kaçırmış olabilirim ama gerçi hep oradaydık. Ama bu hamur nasıl tatlı olabilir ki?
Şiva benim bir şey tahminim var. Yani şimdi biliyorsun yeni gelenler hep kazanmak istediler için, bizi göndermek istedikleri için bilerek yapmış olabilirler.
Ya ben de anlamadım. Birisi bana oyun oynuyor.
Ben, Ben burada Ülkü'den şüpheleniyorum.
İki dakika dışarı çıktım. Tuzlu köfte şeker oldu.
Ben mi?
Ben Ülkü'den şüpheleniyorum.
Ben niye Şiva'ya komplo kurayım ki? Şiva zaten yemek yapamıyor. Zaten düşük puan alacak.
Ya şimdi...
Ekstradan niye ben kendimi riske atayım ki?
Yoksa ben çıktım, Rabia annem mutfak girdi.
Rabia anne girdi ama hiçbir şey yapmadı.
Anladım işte. Anladım. O zaman neden söylüyorsun kimse girmedi? Rabia ne yapmış?
Şiva Allah aşkına annem ne yapsın bize?
Hayır Şiva yapmadım, ben yardım ettim.
Yardım.
Niye yapayım ki? Ben de senin gibi altınları kazanmanı istiyorum. Düğün yapılacak ya.
Yardım etmiş, şeker karıştırmış.
Sus kız sus sus benim. Ben yaptım.
Sen yapmıyorsun Hayriye.
Ben yaptım.
Ya sen ya biriniz yapmışsınız.
Ben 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 yaptım. Söyleme
Na, no bir dakika. Ne oldu?
Bundan şüpheleniyorum ama günahını
Yok artık.
İyi de Hayriye, Hayriye sen mutfağa girmedin ki.
almış olmayayım.
Hayriye Hanım'ın mutfakla ne alakası var?
İtiraf ediyorum.
Aa!
Yok artık.
Sen mi yaptın?
Yok artık.
Hayriye anne.
Anne.
Ne alaka ya?
Sen ne ara mutfağa girdin de niye böyle bir şey yaptın?
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Ee?
Ben bir şey yapmadım.
Ee,
Sadece mutfağa girdim. O kadar.
Bir dakika arkadaşlar. Ya koskoca program. Bu görüntü bizim elimizde muhtemelen vardır. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Ben Hayriye'yi mutfakta görmedim. Acaba ben arka taraftayken mi geldi gitti? Ha bu kız da yoktu. Volkan bir dünya. Ne alaka yani?
Ya Zahide Hanım.
ne ara girdin çıktın? O görüntüyü bana bulur musunuz? Bir dakika. O görüntüyü bana bulur musunuz arkadaşlar?
Oo, oy. Ortaya
Bir dakika bir baksınlar hemen.
Hayır anne.
Efendim.
Ben seni manevi anne gördüm. Eğer sen bunu yaptıysan...
Ağlama Şiva. Ben hani kendisini kötülemek için yapmadım.
Vallahi ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Senin mutfakta ne işin var?
Şiva kızım ağlama, ben bir şey yapmadım.
Sen niye hamura şeker koyuyorsun?
Hiçbir şey yapmadım.
Peki hiçbir şey yapmadıysan şimdi geldi görüntü. Bir izleyelim mi? Gerçekten çok merak ediyorum yani. Bu iş nasıl buraya geldi anlamadım. Buyurun bir verelim.
Aa, bugün Şiva ne yapacakmış burada? Her şey yapacak. Tamam kızım.
Ana!
Bir bakayım burada ne yapmış, burada ne mayalamış.
Kız beni kim çok...
Bakayım şu hamura. Hmm, bu çok tatsız. Bu nasıl bir şey olacak tatlı? Şurada bir şeker atayım böyle içine. Böyle güzel bir tatlı yapayım ona.
Ama aşk olsun.
Bu tatsız tuzsuz öyle bir şey olur mu? Ya ona yardım edeyim de böyle güzel bir tatlı olsun.
Ay yok artık.
Kurabiye haline gelsin. İşte ben kurabiye yaptım.
İnanmıyorum.
Ben nereden bileyim?
Kurabiye mi o?
Aa, çok güzel yaptım. Şekerini de bol kattım. Heh, güzel oldu. Bir kapatayım. Mayalansın, güzel olsun.
Allah Allah.
Hayrane nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Hepiniz beni göndermek için buradasınız.
Şiva,
Tamam rakibiz ama çok fazla oldu bu artık.
Şiva ben gelinlerden, ben gelinlerden hiç tatlı yiyemedim. Dedim ki Şiva'dan tatlı yiyeyim. Onun için kattım hamuruna şeker.
Bu reklam arasında sen kendi kendine niye gelip de Şiva'nın hamuruna dokunuyorsun Allah aşkına?
Senin iyiliğin için yaptım yani, bir şey için, senin iyiliğin için yaptım.
Şimdi reklam arası verdiğimizde herkes bir tarafa dağılabiliyor. Ama sen niye gelip de Şiva'nın hamuruna dokundun?
Ama Zahide Hanım onun iyiliği için istedim ben. Dedim hadi şekersiz bırakmış diye şeker kattım.
Ne iyiliği ya?
Çünkü şekeri hiç yoktu. Ben kurabiye zannettim.
E soraydın Şiva'ya.
Yoktu ki kimse sorayım. Ben de girdim mutfağa.
Ben burada herkesten beklerim. Zeynep'ten, Alisa'dan, Merve'den, herkesten. Ama geldi. Hayra anne ya, hayra anne, benim anne ve anne. Bana böyle bir şey yaptı ya.
Kötülük yapmamış.
Şiva kızım ben seni üzmek istemedim.
Sana kurabiye hamuru yapmış kadın. Kötülük olsun diye değil.
Zaten zaten şeker olmasa bile senin yemeğin yanmış Şiva. Semsert olmuş, yanmış yani.
Bak ne güzel yoğurmuşum işte. Ben nerede bileyim yapacak şey.
Anne, sen niye sormadan etmeden giriyorsun mutfağa, şeker katıyorsun hamura?
Efendim. Ya ben de hamur gördüm tezgahın üstünde.
Tamam yedin o kadar hamuru, tuzlu değil miydi? Hiç tuz tadı gelmedi mi sana?
Yok, tuzu yoktu. Olsaydı zaten şeker katmazdım. Dedim yardım edeyim ona.
Ama yani insan bir sorar anne, yaptığın çok yanlış bir şey şu an.
Kimse yoktu ki, ben de yaptım.
Bak kızın menüsü mahvoldu ya.
Kızlar oradaydı.
Ben kızlara da sormadım.
Biri bana bunu yapsa var ya gerçekten ortalığı yıkarım ya. Böyle bir şey olabilir mi anne? Canın tatlı istediyse git başka bir şekilde ye, iç, bir şeyler yap.
Ama ben sizden hiç tatlı yemedim. Dedim ki Şiva'ya yardım edeyim. Onu sevdiğim için yapmak istedim.
E tamam Şiva'ya sorsana bir. Bu tatlı mı tuzlu mu, bununla ne yapacaksın, mayalı hamur.
Hamuruna baktım, tadı yoktu, yoktu. Hiçbir şeysi yoktu, tuzu yoktu, bir şeysi yoktu.
Ama yine de sorman lazımdı anne.
Ben dedim şeker katayım.
Yaptığın çok yanlış gerçekten anne ya.
Şimdi annem şu mantıkla ilerlemiş. Milföyü görmüş börek yapacak sanmıştır. Mısır ununu görmüş poğaça mı bir şey yapacak. Geriye o hamur tatlı kalıyor. Al, yani milföyden tatlı yapacağını anlamamış.
Onu da tatlı zannetmiştir.
Evet. Halbuki Volkan'ı bilse her zaman milföyden tatlı yap.
Tamam hayatım. Ben annen kötü niyetli zaten yapmamıştır. Onu demiyorum.
Evet.
Sadece diyorum ki bir sorsun yani.
Aynı şeyi düşünüyorum.
Doğru. Doğru.
Şimdi arkadaşlar burada, şimdi yandı yanmadı, oldu olmadı kısmını çıkartıyorum. Sizden ricam, çünkü bu Şiva'nın dışında gelişen bir olay. Ve biliyorsunuz artık puanlar çok etkili. O yüzden hani en düşük puan almasını istemem bu yüzden. Yani Hayriye yüzünden olmasın en azından. Tamam.
Evet.
O yüzden arkadaşlar bunu tamamen puanlama dışı çıkartıyorum.
Doğru.
Çünkü onun elinde olan bir şeydi. Yani bu kızım yapsa diyeceğim ki tamam. Ama o yapmamış. Şu anda buradaki şokunu kendiniz gördünüz. Tamamen bu köfteyi çıkartıyorsunuz. Sadece e, bu böreği. Şimdi de tatlıya geçeceğiz. Tatlıyı değerlendiriyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar?
Adaletinize bayılıyorum Zahide Hanım.
Peki. Şimdi ama diğeri için, yani çıplak börek için yorumlarınızı alabilirim. Ülkü senden başlayalım mı?
Hiç börek gibi değil bir kere. Hani kekimsi, tuzlu kek gibi. İçinde pırasa var.
Hı.
Benim hiç hoşuma gitmedi. Ya en azından
Adını takılmasan peki hoşuna gitti mi?
hayır, tat olarak da hiç hoşuma gitmedi.
Hı.
Ya içi böyle garip, yumuşak, yapışkan. Pişmiş mi pişmemiş mi belli değil. Çok garip bir tadı var. Hiç beğenmedim.
Zaten senin hoşuna gidecek diye yapmadım. Sen de düşünmedim bunları yaparken.
E, tadı güzel değil.
İşte bir Karadeniz olsaydı aramızda, onlar biliyorsunuz mısır ekmeği yaparlar. Ha işte. E, o zaman Zeynep senin de söyleyeceklerin kıymetli tabii.
Sıramı bekledim ben de.
Heh.
Hem biraz daha fazla kabarması gerekiyordu. Tam e, içi pişmemiş, hamurumsu kalmış. İçinin tam böyle ekmek ekmek olması gerekiyordu. Bizde zaten buna e, mısır ekmeği diyorlar.
Hı.
Bol pırasalı, bol mısır unlu, her şeyinin bol olması gerekiyordu. Ama tadı o kadar kötü değil. Yani Şiva'ya göre hatta gayet iyi, başarılı. Ama tabii yapımında
Valla ben tadını sevdim. Biraz daha evet kabarık olabilirdi sanki.
kabarık ve bir tık daha böyle içi çiğimsi kalmış yani hani. Şöyle yapış yapış kalmış. Bunun biraz daha pişmesi gerekiyordu.
Hmm.
Zahide Hanım, küçük bir şey daha eklemek istiyorum.
Söyle hayatım.
Şiva'dan da kayınvalidemin adına özür dilemek istiyorum. Gerçekten yaptığı çok yanlış.
Bravo Zeynep. Bak güzel bir hareket yaptın.
Bana yapılsa ben de çok kızarım. Kusura bakma Şiva.
Güzel, güzel bir hareketti. Zaten o bölümü çıkarttık hayatımızdan.
Evet, evet.
Çünkü onun elinde olan bir şey değildi.
Evet.
Peki.
Bir ara benden özür dilersin o olayı benim yaptığımı düşünüp benim üstüme attığın için. Ama konu şu an bu ekmek.
Yok Merve, sen buraya yeni geldin. Burada her şey olabilir. Sen de hazırlıklı ol.
Bakalım.
Şöyle, vallahi beğenmedim. <laughs> Yani normalde emeğine sağlık derim bak biliyorsun. Bir dün e, önceki bölümde bunu yapmadım ama güzel değil. Yani bir koku var içinde ve altı yanmış, yapışmış belli. Şöyle döndürdüm baktım. Tabii ki emeğine sağlık, nimet. İlla ki bir şekilde yenir ama
Ben de senin gününde gülümseyerek yorum yapacak sana.
inşallah senin gibi bir şey başıma gelmez. Güzel yaparım. Sen de güzelce gülümsersin.
İnşallah.
Peki Alisa?
E, emeğine puan vereceğim. O kadar.
Peki.
Volkan'ın emeğine puan vermen lazım bence. Çünkü genel olarak
Beyler. Hemen söyle Sergen.
Zahide Hanım, Şiva eline sağlık ama Volkan büyük emeğine sağlık. Eğer o mutfakta Alisa aynı şeyi yapsa, mutfağı terk etse ben de o mutfaktan çıkardı giderdim. Ve kolay kolay da geri gelmem.
Diskalifiye olurdunuz yani.
Diskalifiye olurdum ama o mutfağa geri dönmezdim.
İnsan başına gelince farklı olabiliyor ama peki.
Dönmezdim. Bu yaptığı yemekte Alisa bana pırasayı sevdirdi. Çok güzel olmuş. Eline sağlık arkadaşlar.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.